Beğendiniz mi yolu? Burada ön düzen ön düzen işi yok.
25 yıldır bu mahallede esnafım.
Evet.
Ve ilk defa sıfır asfalt.
Evet değerli kardeşlerim, Mücahitler Caddesi. Buradan yoldan gelen bana laf atan kardeşlerim diyorlar ki 25 yıl sonra el attın, çok güzel bir yol yaptın ve esnafı geziyoruz. Esnaf bize sonsuz teşekkür ediyor. Çünkü bu yol gerçekten çok kötüydü.
Meydan Başkanı merhaba. Sizi seviyorum.
Nasılsınız? Ben de sizleri seviyorum. Sağ olun. Merhaba, merhaba. Bakın harika işler yaptık. Bundan sonra inşallah buralarda su da birikmeyecek. Fatih'in ve Tellidere'nin güzel insanlarına hayırlı uğurlu olsun.